Merhaba, şimdi sizlerle birlikte Solar Smash oynuyoruz. Yani dünyayı farklı farklı türle yok etmeye çalışacağız. Evet, bu bizim bildiğimiz normal dünya arkadaşlar. Bir mobil versiyon oynuyoruz. Redmi Note 9'dan galiba, evet. Redmi Note 9'dan kullanıyoruz. Tamam. Şurada neyse. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Bir bazuka atalım. Hatta nükleerle nereye atalım? Nükleer Meksika kıyısına vursun. Hadi. Bak bir tane de değil yani, bir sürü. O 120 milyon. Bir saniye ya. Şu gözleri olsun. At orayı da. Hadi istediğim gibi olsun. Yaşasın. Şimdi uhu, gülen dünya. <laughs> Gül dünyanın. Hatta şimdi nereye gidelim? Nereye atalım? Nereye? Nereye? Dur, dur. Yavaş. Yavaş. Türkiye'ye meteor düşecek. Nereye? İstanbul'a meteor. Ben İstanbul demiştim. Gitti, bütün Türkiye gitti. Bütün Türkiye gitti. Olamaz. Bütün Türkiye. Kutuptan yok. Arkadaşlar oyun kasabilecek mi? Oyunu çökerteceğim. Aha. Aha, ben girdim de bu yoktu. Ne bu, yılbaşı mı? Bu ne? Bu ne, yılbaşı ağacı geliyor. Ana. Kaç tane geliyor? Ne yapacağım? Ana. Oğlum siz yılbaşı ağacı değil misiniz? Deldi. Dünyayı deldi. Yuh. Abi ne yapıyorsunuz? Bir daha çıkmadı. Yuh. Ben buradan attım. Dünyanın öbür tarafından <laughs> çık. Kutuplarına. Aha, tamam. Çok güzel bir fikir geldi. Ne atabiliriz? Bundan atalım. Yapma. Bu ne? Hediye paketi ne işe yarıyor? Atalım. Bu ne abi? Anlamadım. Ne oluyor bundan? Şimdi bir de bundan atsam. Abi ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Atıyorsun, bitiyor bu. Üstüne Noel ağacı geliyor.
<gasps> Patladı. Ama Noel ağacı yağının. O zaman bunların hepsini Noel ağacı saldırsın ki patlasınlar. Oyun mobil oyunu. Bunu Steam'den de satın alabilir. Ya of of. Abi dünyanın yarısı gitti. O ne? Tüm tüm felaketler geliyor dünya. Sadece sen kaldın. Seni de bununla patlatacağım. Hadi. Şimdi ne yapalım? Uzaylı saldırısı da var. Oyunu ya abi farklı farklı şeyler çıkıyor. Patladı, ne çıktı? Meteor çıktı. Tabii dünyada kimse hayatta kalamadı. Şunda kim hayatta kalabilir? Geri alalım. <laughs> Şurada kim hayatta kalabilir? Türkiye'ye ne gelsin arkadaşlar? Türkiye kurtulmalı ama ya. Bak küçücük görüyorsunuz. Ben Ankara'da yaşıyorum. Şimdi ne yapalım? Türkiye bunu artık yok olur. Türkiye diye bir şey kalmaz. O yüzden Türkiye'nin yanına nükleer attım. Aha gitmedi. Oraya gitmedi. Türkiye gitmedi. Buraya da attım. Yunanistan'la ne yapacağız? Atsana şuraya. <gasps> Türkiye gelmedi. İstanbul, Avrupa tarafı aldık abi. Avrupa'yı aldık. <laughs> Avrupa tarafını aldık. Neyse iyi oldu. İstanbul gitti ama ya. İstanbul gitmemeliydi. Bu ne ya? Şaşı olacak galiba. Türkiye Amerika sana savaş mı açıyor? O zaman nükleere boğalız onu. Nükleere al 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 al. Amerika'ya nükleer savaş. Ve sonunda böyle oldu. 910 milyon kişi hayatını kaybetmiş olamaz. Amerika'ya savaş. Rusya sana da bir nükleeri sallarız. Çin ne varsa Allah. Azerbaycan'la kardeşiz biz. Ateş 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 ateş. Şu an ekran sallanıyor. Çok beş. Yeni dünya oluştu. Ne yapalım? Aha, kardan adamlı dünya geldi. Evet arkadaşlar, reklam. Biz de bir durduralım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kardan adamlı yere geliyorduk değil mi? Evet, kardan adam. Çok tatlış. Uzayın derinliklerinde kardan adamın ne işi olabilir? Bak güneşe vuruyorsun. Güneş seni yakar. O yüzden önünden almalıyım. Tıraşa hazır ol dostum. Ne güzel oldu. Hatta bir yere böyle basın.
Kardan adam eriyor bakın. O zaman ateşe boğalım. Kafan da gitsin kafan. Ne oldu? Kardan adamımızın son yüzü. Evet. <laughs> Ağlamak istiyorum. Dur. Dokunmadan. Ya zaten kimse yaşamıyor. Evet. Bu ne? Ama şimdi bu ne biçim dünya? Ben anlamadım. Nasıl bir dünya? Türkiye yoktur abi. Ben bulamam ki. En gıcık ülke. Bakın arkadaşlar. Şimdi normal bir yılbaşı ağacı atıyorum. Bakın ne oluyor. İyi izleyin. Çarpışma anını iyi izleyin. Bakın. Aha bak geliyor bak. Arkadaş koruma kalkanı var bu ülkenin. Sen dünya mısın? Ama benim tabii yılbaşı ağacım o kadar fazla ki hayal edemez. Yılbaşı ağaçlarının gücünü hayal bile edemeyecek kadar var. Bak. Yuh, ne oluyor? Ekran kırıldı. Yaşasın ateş ateş ateş. Hiç affetmek yok. Affetmek yok. Ne varsa abi at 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 at. Ne varsa ne varsa ne varsa. <gasps> Ya milyon kişi kaldı. Aa bu değil. Bu değil. Koruma kalkanı yenilenmeden hadi yenilenmeden. Yenilenmeden ateş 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 ateş. Tamam yenilenemez artık çünkü zaten yarısı gitti. Buralarda, buralarda, her yere, her yere, her yere. Aa ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Dünya kararıyor, bunların dünyası. Siz Star Wars'a mı güç gösterirsiniz he? Benim Noel ağaçlarıma bir güç gösterin hadi. Diyoruz ha. Burada mı hayatta kaldınız he? Ateş ateş. <laughs> Kimse kalmayacak bu dünyada. Kimse kimse. Ateşe boğacağız, ateşe ateşe. Noel ağaçlarım saldırın. 23 milyon kalmış. Hepsi burada. Hepsi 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 hepsi. Ateşe boğduk. Evet, ateşteler şu an. Evet, hepsi öldü. Ülkenin içinden geçmişler. Yuh. Neyse biz normal dünyamıza dönelim arkadaşlar. Burası daha iyi. Evet. Yine reklam. Reklam çok. Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Reklam istemiyorum oğlum ya. Evet, oyunu çökertmek istiyorsanız arkadaşlar bundan milyonlarca götürün. Bakın oyun ne kadar hızlı çöküyor. Şimdi arkadaşlar oyun kasıyor, görüyorsunuz. Diyor ki abi beni bırak, ne oluyor? Aa, oyun kasıyor. Olamaz. Gördünüz, dünya 5 saniye diyor. Evet, dünyayı yiyorlar. Dünyayı bu şekilde 5 saniyede yok edebilirsiniz. Bence daha mantıklı. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bir de şunu da deneyelim. Videomuzu bitirmeden önce. Kaç tane atalım? Denizlere atalım mesela. Şuralara, her yere atalım. Uzun sürerse videoyu bu şekilde bitireceğim arkadaşlar. Sürerse bitireceğiz. Of, ne oluyor? Oğlum bu ne? Sonra şunları bir deneyim, kapatalım. Dünyanın içinden geçiyorlar. Evet. Evet arkadaşlar, sonraki günlerde siz görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.